Evet, Faruk Ulay'la birlikteyiz. dört bir yendik. Galibiz, neler söyleyeceksiniz?
Evet, şampiyonluğa bir adım kaldı. İnşallah önümüzdeki hafta tur atarız. Hadi.
dört bir galibiz. Çok güzel bir maç, neler söyleyeceksiniz?
Takım bugün gayet güzeldi. Hırs vardı. Ve oynadı, kazandı. Bir güzel haber de Kayseri, Malatya İnegöl'e iki bir galipmiş galiba.
O da bir bir, bir bir en son.
İnşallah şampiyon.
Peki, sağ olun.
Sağ ol.
dört bir galip geldik. Neler söyleyeceksin maçla ilgili?
Abi Balıkesir, tüm Balıkesirlere hayırlı uğurlu olsun. Şampiyonluk şimdiden geldi gibi.
Nasıl oynadı Balıkesir?
Çok süper.
Çok
Rövanşı da aldı geçen seneki rövanşı da.
Evet.
Çok tebrik ederiz. Çok
teşekkür ediyoruz. Sağ olun. dört bir galip geldik. Siz de maçı izlediniz. Neler söyleyeceksiniz?
Balıkesir'e yakıştı. Tebrik ediyorum. Alkışlıyorum Balıkesir'i.
Evet, dört bir galip geldik. Sizler neler, neler söyleyeceksiniz?
Mutluyuz. Balıkesirspor'u P T T Lig'de hayırlı uğurlu olsun şimdiden.
Peki, sağ olun. Biz dört bir neler söyleyeceksiniz?
Ee, artık e, bu işin bittiğine inanıyoruz. Tüm Balıkesir'e hayırlı olsun. Emeği geçen başta yöneticisinden masörüne kadar e, futbolcularımıza hepsine sonsuz teşekkür ediyoruz Balıkesir halkı adına.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. dört bir galibiz, neler söyleyeceksiniz?
Evet. Yine daha önce de sizinle konuşmuştuk. Son üçüncü hafta Balıkesirspor garantiler dedim. Zaten bir puan lazım şu anda Balıkesirspor'a üç maçta. dokuz puandan bir puan aldığı zaman zaten garantilemiş oluyor. İnşallah haftaya İnegöl'de yine Balıkesirspor e, şampiyon bir takım olarak İnegöl'ü orada da yenecek güçtedir. İnegöl'de orada yener ve Balıkesirspor haftaya bu işi bitirir. Bütün Balıkesir'e hayırlı olsun. Balıkesirspor birinci lige layık bir takım. Şehriyle zaten şehrimizde büyük şehir olmakta. O yüzden inşallah bundan sonraki senelerde e, daha da iyi olacağını düşünüyorum. Hayırlı olsun Balıkesir için.
Teşekkür ediyoruz başkanım.
Sağ olun.
Evet başkanım, dört bir galibiz, neler söyleyeceksiniz?
Ya artık sen bu takım inanmıştı buna şampiyonluğa. Bana göre artık adımı her ne kadar üç maçtan bir puan da olsa Balıkesirspor bu şampiyonluğu bu grupta hak etmiştir. Bileğin hakkında, yüreğin hakkında, seyircisinde, yönetiminde, her şeyine bunu hak etti. Ve bugün de bu e, bir puan kalmasına rağmen e, bana göre artık Balıkesirspor şampiyondur artık.
Teşekkür ediyoruz, sağ olun. İlyas'ım, evet bir de golüm var, çok güzeldi. Neler söyleyeceksin İlyas?
Vallahi abi müthiş galibiyet oldu. Ee, hesaplarımız tutuyor. İnşallah matematiksel olarak haftaya buraya Balıkesir'e şampiyon olarak geliriz. Daha işimiz bitmedi. Çok az, çok az bir yolumuz kaldı. çok az.
Az kaldı. Tebrik ediyoruz İlyas'ım, sağ olun.
çok az kaldı. Sağ olun. Teşekkürler.
Vallahi çok güzel bir galibiyet oldu. Çok farklı. Çok güzel de oynadığımızı düşünüyorum bugün. Bütün Balıkesir'e armağan ediyoruz. İnşallah haftaya da şampiyonluğumuzu ilan ederiz artık matematiksel olarak. Teşekkür ederim.
Koray'ım ne yapıyor?
Vallahi çok güzel oldu ya. Bu kadar güzel bir topluluk var burada. Ee, taraftarlara armağan olsun. Balıkesir halkına, Balıkesir camiasına armağan olsun. Artık e, işimiz çok daha kolaylaştı. Ama İnegöl'ü İnegöl'de yenip şampiyon olmak istiyoruz. Ee, bu taraftar, bu camia buna e, layık diye düşünüyorum.
Peki, tebrik ediyoruz, sağ olasın.
Sağ olun.
Neler söyleyeceksin?
Valla güzel bir galibiyet oldu. Ya istediğimiz sonucu aldık. Ya mutluyuz. Haftaya da gerekli e, mücadele yapıp buraya şampiyon olarak döneceğiz inşallah.
Peki tebrik ediyoruz abicim, sağ olun.
Sağ olun.
Ertuğrul'la birlikteyiz şu anda. Ertuğrul'um nasıldı bu hafta? Seyirci nasıldı? Geçen hafta söylediğin gibi geldiler, doksan dakika desteklediler. Kimse çıkmadı.
Vallahi her beraberlikten sonra bir kafada soru işaretleri oluşuyor. Ama biz inandık bu işe. Sezon başından beri çok iyi bir arkadaşlığımız var, uyumumuz var. Taraftarımız da e, artık herhalde inanıyordur. E, dediğim gibi biz bu e, yola çıkarken şampiyonluktu. İkincilik kesinlikle bu kesinlikle bu takım için başarı değil.
Yalan söylüyor, yalan. Vallahi yalan. Yalan söylüyor ya.
Gel buraya gel.
Yalan söylüyor. <laughs>
Biz bir ekibiz görüyorsunuz, oynayan, oynayan oynamayan bütün arkadaşlarımız inandık bu işe.
Evet.
Bütün Balıkesir'e hayırlı olsun.
Tebrik ediyoruz. Sen neler söyleyeceksin?
Hasan kardeşim.
Abi inşallah şampiyonuz. Başka bir şey söyleyecek bir şey yok.
Sağ olasın. Hocam tebrik ediyoruz. dört bir. Neler söyleyeceksiniz?
Seyirciye kırgınım yani. sekseninci dakika gidiyorlar burada. Yan, yanlış. Bu şampiyonluk Balıkesir'in. Bu şampiyonluk Balıkesir'in. Önümüzdeki maçta burada full, full çakılı seyirci atkısıyla, formasıyla, sevinciyle istiyorum. Kazandığımız için mutluyuz.
Başkanım, başkanım. Tebrik ederiz. dört bir galibiyet.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Neler söyleyeceksiniz?
Vallahi ne söylesek azdır. Ben öncelikle e, bu taraftarımıza, e, Balıkesirspor'a yaz kış demeden her daim destek veren bütün taraftarlarımıza, e, futbolcularımıza, hocamıza, yöneticilerimize ve yöneticilerin şahsında Tuna Bey'e. Tuna Bey bu konuyla ilgili çok acılar çekti ama Allah büyük. Ee, Allah'ın izniyle daha yüzde yüz bitti demiyoruz. Önümüzdeki hafta İnegöl maçından sonra bu iş bitmiş olacak. Balıkesirspor'a önümüzdeki hafta İnegöl maçından sonra şampiyonluğu armağan edeceğiz. Balıkesir çok güzel şeyleri hak ediyor. Ama bu yolda çok çileler çektik, çok acılar çektik. En çok acıyı da Tuna Bey çekti. Ee, ama büyük Allah bu emekleri boşa çıkarmayacak inşallah. Artık yüzde doksandan fazlasını bitirdik. Balıkesir'e armağan olsun.
İnşallah. Başkanım sen neler söyleyeceksin?
Yani çok mutluyum. İnşallah önümüzdeki haftada e, İnegöl'den puanlarla dönüp <clears throat> bütün taraftarlarımızla beraber Değirmen Boğazı'na itibaren şampiyonluk turuna atacağız.
İnşallah, inşallah.
Bu taraftarımıza armağan olsun. Zor günler geçirdik ama hep beraber başardık. Ben bütün taraftarımızı alkışlıyorum.
Vural abi, Vural abi. Evet Vural abi sen neler söyleyeceksin?
Valla e, şampiyonluğumuz hayırlı olsun. Allah e, bize bugünleri gösterdiği için çok mutluyuz. Geçen sene kaçırdığımız şampiyonluğu bu sene aldık. E, taraftarımıza hayırlı uğurlu olsun. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Maçı da beraber seyrettik. Muhammed'in golleri mükemmeldi.
E, nefisti. E, birincilik ayarında e, üst düzey gollerdi. İnşallah Muhammed Reis bizim e, tapulu malımız. E, önümüzdeki yıllarda da bizde futbol oynayacaktır. Başarıların daim olsun inşallah. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun başkanım.
Allah razı olsun.
Teşekkürler.
Teşekkürler.